Evet. Şimdi saatimiz yediye beş var. Evden çıkıyorum Allah'ın izniyle. İnşallah bakalım. Kısmetse Kartepe'de arkadaşlarla buluşuyorum. Oradan Kapadokya tarafından, Aksaray tarafında kalacağız. Antalya'dan bir arkadaşımız bize dahil olacak. Eh, bakalım hayırlısı inşallah. Her şey güzel geçer. Böyle kısa kısa kesitler alacağım. Ee, umarım. Evet. Hiç acele etmemeye çalışacağım. Anlaştığım gibi ailemle, aileme verdiğim söz var.
Evet arkadaşlar.
Finale girdik, nasıl bir şey oldu ya?
Bolu Taşhane. Şimdi neredeyiz? Bolu'da mıyız?
Bolu Dağı'nın eteklerindeyiz.
Ya, ya.
Ben Ankara, ben Ankara diyorum millete. Yok.
Biz neredeyiz bu arada ya? Bolu Dağı'nı geçtik.
Geçtik geçtik.
Burası neresi? Vallahi güzel gidiyor. Kaç ortalamayla geldik? yüz kırk ortalamayla falan geldik.
Gerede'deyiz.
Gerede.
Ben yüz yirmi beşi geçmedim.
Ben de. Evet Yeliz'ciğim bu sana. Tabii bu da doksanla geldi. Bir ben şey yaptım yani.
Ama aynı anda geldik yani.
<laughs> Ama aynı anda geldik, nasıl oluyorsa.
İşte motordan motora fark ediyor. Her şeyin ellisi altmışı var.
Durum böyle. Hadi bakalım görüşürüz. Emre de instasını çıkartırsa yolda da bizi çekecek inşallah bakalım.
<laughs> Çekeceğim çekeceğim.
üç yüz altmış derece.
Daha merak etme, yedi sekiz günümüz var.
Evet, molamızdan çıkıyoruz, ayrılıyoruz.
Aynen, bundan sonra.
Kasların durumu. Arı öldüren Akif. Arı boğan Akif. <laughs> Buna diyorlar ki arı boğan Akif diyorlarmış. <laughs> Arı boğmasıyla ünlü arkadaş. Şimdi Ankara'da Aspava'ya gideceğiz, hadi bakalım. Michelin yıldızlı Aspava. Afiyet olsun. Evet Emreciğim, anlat.
Abi beni almamışsa sana şu çok pis
Video mu?
Hı.
kalaylayacağım. Video değil ya.
Bu, bu video mu?
Hep video. Video lan.
<laughs> Teyze.
Bu video çekiyor şu an. Bak yazıyor bak on on bir gördün mü?
Zeki Müren.
Oo, şarj azalmış ama. dört saat video çekebiliyor şu anda. Eyvallah. Sağ ol. Tuzgöl'deyiz. Akif otel bakıyor.
Evet. Otel bakıyorum. Oteller çok güzel.
Pazarlık yapıyor adamlar.
Diyor ki otele mi gidiyorum?
Şurası.
Dedim.
Bu işi halledelim, çözelim de sonra.
Az kalsın Tolga otele gidiyor. Tolga hızını alamadı.
Ben çok iyiyim diyor. Ben gayet iyiyim diyor. Basarım yani.
Giderim mi diyor daha? Devam ederim mi diyor.
Evet evet. Evet evet.
Oo süper, tamam.
Ben Mardin'e giderim diyor daha.
Ayarla abi hemen.
İbosu okey değil, diğer tarafa da kusura bakma.
Paketle oradan. İbos nasıl? Ee, ilk olarak tuz olarak buradan çıkıyor yerden.
Evet.
Yerden çıkıyor.
Tuz Gölü'nün isminin neden Tuz Gölü olduğunu biliyor muydunuz? Çünkü tuzlar buradan şey oluyormuş yani, ondanmış.
İlk tuz burada bulunmuş.
Yani rastlantısal değil bunun isminin Tuz Gölü olması.
Evet, şuradaki bakın, inanmıyorsanız yala Emre. İnanmıyorsanız <laughs> İnan, inan,
<laughs> Eşek getir abi bak. Keçi getir bak yalatalım. Bak nasıl yalıyor.
İnanmıyorsanız şurada güzel bir, evet. Akif bak dedin, yine dayanamadım. Bak altın oran, hop yallah hop. Aha altın oran sana al. Gördün mü? Evet gördünüz. Gerçekten tuz gölü.
Güzelmiş.
Güzel, ben de beğendim. Şuradaki ters ışık.
Yani bunlar var ya, gavurun elinde olsa burası var ya.
Ayrı, Tuz Gölü'nden ayrılıyoruz. Şimdi Ürgüp'e doğru gidiyoruz kalacağımız otele. Solda anıt gösteriyor. Emre nerede? Ha. Tuz Gölü'nde çok bir şey yoktu. Bir kahve içtik işte, birazcık dinlendik ettik. Şimdi buradan asıl Ürgüp'e gidiyoruz. Tolga da orada bize katılacak. Bakalım. Çekiyor mu? El salla.
Gözükmüyor.
Geldi.
İleriden doğru geldi. Oğlum Opet yok mu ileride? İleride Opet yok mu? Neyse girdi artık. İleride Opet var yazıyordu ama. Neyse gir hadi gir. Şuradan giremiyor mu? Biraz geç saate kaldık. Baya baya zifiri karanlıkta gidiyoruz. Sürüyoruz şu anda. Otele yarım saat falan kaldı. Yarım saat bu şekilde gidelim bakalım.
Oo. Daha sert.